Evet sevgili arkadaşlar, Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iş güç enerji ile ilgili sizden gelen soruları çözmüş olacağım. Mailime atmış olduğunuz soruları sizlerle çözerek iş güç enerjiyi tekrar etmiş olacağız. Ve iş güç enerji ile gelecek soruları çok rahatlıkla artık yapabilecek seviyeye ulaşacaksınız. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve hazırsanız başlıyoruz. Ne diyor arkadaşlar şekildeki soruda? 4 kilogramlık cisme 20 Newton'luk kuvvet 4 saniye boyunca uygulanıyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? Şimdi yapılan neyi sormuş arkadaşlar? İşi. İş neydi? Hatırlayalım. W ile göstermiştik. F çarpı X'ti. O zaman ben cisme giden yatay kuvveti bulacağım ve aldığı yolu bulacağım. Şu anda F kuvveti bileşenlerini ayırmam lazım. Bir sağa çeken var gördüğünüz gibi. Bir de yukarı çeken var. Eğer ortam sürtünmesizse parantez içinde söylemiş. O zaman yukarı çeken kuvvetin bir anlamı yok. Sürtünmeli olsaydı bir kıymeti olacaktı. O zaman yatay bileşen nedir? Süründüren. Süründüren nedir? Kosinüs. O zaman F çarpı cos 53. Buradan F kuvveti kaç Newton? 20 Newton. Cos 53 kaç arkadaşlar? 0,6 diyorsunuz. Süpersiniz. 0,6 ile 0'ı sadeleştirdim, götürdüm. 2 kere 6 12 Newton olarak karşıma çıktı yataydaki kuvvet. O zaman yatay kuvveti buldum 12, alınan yolu bulmam lazım. Yolu bulabilmem için arkadaşlar öncelikle ivmeyi bulmam lazımdı. F eşittir ma'ydı dinamikten hatırlıyorsanız. Yatay kuvvetim kaç Newton? 12 Newton. Kütlem kaç? 4 kilogram. Çarpı A kaç arkadaşlar? 3 metre bölü saniye kare. İvmenin biriminde unutmuyoruz. O zaman alınan yolu ben. Cisim başlangıçta ne yapıyordu? Duruyordu. O zaman x eşittir 1 bölü 2 a t kareden bulabilirim. Ya da hız zaman grafiğini çizebilirim. Ben daha çok ne yapıyorum? Hız zaman grafiğini çiziyorum arkadaşlar. Burası hız. Burası zaman. Nasıl hareket etmiş? Düzgün hızlanmış bu. Sabit ivmeli. Kaçmış zamanı? 4. İvmesi kaçmış? 3. Neyi 4'e bölersem 3 çıkar? 12'yi. Çünkü hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verirdi. 12 bölü 4 eşittir 3. Altında kalan alan neyi verirdi? Alınan yolu verirdi. O zaman yolu nedir bunun? Üçgenin alanı 12 çarpı 4 bölü 2. Sadeleştirdim 2. 2 kere 12 24 metre yol almış arkadaşlar. O zaman işi buluyorum. W eşittir. Kuvvet kaç? Yatayda 12 Newton.
Çarpı alınan yol 24 metre. Buradan burayı ne yapabilirim? 12 çarpı 12 çarpı 2 yazabilirim 24'ü. 12 ile 12'nin çarpımı 144. 2 ile çarptım 288 Joule olarak karşıma ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Anladık mı? Süper anladık diyorsunuz. Gözlerinizin içinden bunu anlıyorum. Ne yaptım? Kısaca tekrar ediyorum. Yatay bileşeni buldum 12 Newton. Oradan F eşittir MA'dan ivmeyi buldum 3. İvmeyi bulduktan sonra alınan yolu x eşittir 1 bölü AT kareden bulabilirdim. 1 bölü 2 çarpı A'sı kaç? 3. T'si kaç? 4. 4'ün karesi 16. 3 çarpı 16 bölü 2. 16 ile 2'yi sadeleştirirsem 8. 3 kere 2 24. Ya da hız zaman grafiğinin altında kalan alanın yolu verirdi. Geçen süre 4. İvmesi 3. O zaman hızı kaçmış? 12. Çünkü hız zaman grafiğinde ivmeyi verdi. Altında kalan alan yolu verdi. 12 çarpı 4 bölü 2'den üçgenin alanı 24. Yapılan iş kuvvet çarpı yol. Ama nasıl kuvvet? Yatay kuvvet. Çünkü onu hareket ettiren yatay kuvvet. 12 çarpı 24. O zaman 12 çarpı 24'ü 12 çarpı 2 olarak yazdım. 12 ile 12 144. 2 ile çarptım. 288 Joule olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Evet, geldim bir başka örneğe arkadaşlar. Bu örnekler biliyorsunuz sınava çıkan soru tipine benzer örnekler. Bunlara dikkatli takip etmenizde fayda var. G ağırlıklı homojen küpler şekildeki gibi dengededir diyor. Birinci sistem potansiyel enerjisi E1, ikinci sistem potansiyel enerjisi E2'dir. Buna göre E1 bölü E2 oranı kaçtır? Şimdi potansiyel enerjiyi sormuş. Potansiyel enerji neydi? EP o da eşittir MGH'tı. Yani cismin ağırlığının yere olan uzaklığıydı. Eğer bu küreciklerin ağırlık merkezini bulursam direkt ağırlık merkezini yükseklikle çarpacağım. Ya bakalım şu üçünün ağırlık merkezi burada. Bu üçünün ağırlık merkezi burada. 3 ile 3'ü birleştirdim. Şu büyük nokta koyduğum yerde. Kaç tane? M, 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 M topladım 6M. Her birinin yüksekliğine de H dersem o zaman E1 eşittir. Kaç M? 6mg çarpı kaç H? H, H. 2H yere olan yüksekliği. Şimdi geldim E2'yi bulmaya. Şu ikisinin ağırlık merkezi burada. Bu ikisinin ağırlık merkezi burada. Bu ikisinin ağırlık merkezi burada. Bu ağırlık merkezi ile bunun ağırlık merkezi tam orta noktasında burada. 4M. Burası da 2M. Yani toplam aynı hizada, o zaman şu çizgi üzerinde. Yani aşağıya 6M. G çarpı yüksekliğine bakıyorum. Ben H demiştim. Ortası olduğuna göre bunun H bölü 2. O zaman H artı H bölü 2. 3H bölü 2.
O zaman oranladım bakın sevgili arkadaşlar. 6 mg'ler birbirine yaptı? Götürdü. H'lar birbirine yaptı? Götürdü. E1 bölü E2 oranım kaç çıktı? Yukarıda 2 var. Aşağıda 3 bölü 2 var. O zaman 2 çarpı 3 bölü 2'yi ters çevirip çarpıyorum. 2 bölü 3 oldu. O da eşittir 4 bölü 3 olarak karşıma ne yapar? Çıkar. Ne yaptı? Potansiyel enerjiyi sordu. Cisimler özdeş ve türdeş olduğu için, homojen olduğu için her birinin yüksekliğini h dedim, kütlesini m dedim. O zaman şu 3m ile bu 3m'in kütle merkezi toplam 6m. 6mg çarpı yükseklik HH 2h. Yukarısı 2m, aşağısı 2m, tam ortası şu nokta 4m. Şurada 2 bölmede 2m burası. Aynı çizgi üzerinde olacak. O zaman aşağı olan uzaklıkları h artı 3 bölü h artı h bölü 2. Yani 3h bölü 2 oldu. Toplam kütle 6mg. 6mg çarpı 3h bölü 2. Oranın adım 6m'ler gitti. H'lar gitti. Yukarıda 2 kaldı. Aşağıda 3 bölü 2 kaldı. Ters çevirip düz çarptım. 2 kere 2 4 bölü 3 olarak karşıma ne yapar? Çıkar arkadaşlar. Anladığınızı ümit ederek yolumuza devam ediyoruz. Bir başka örneğe geldik arkadaşlar. Burada ne diyor? T1 gerilmesi 20 Newton, T2 gerilmesi 8 Newton, aşağı olan uzaklığı 40 santim ve 10 santim. Şekildeki cisimler dengededir. Çok güzel. İp kopartılırsa cisimlerin yere çarpma kinetik enerjileri nedir? Yapılan iş arkadaşlar enerjideki neye eşittir? Değişime eşittir. Dolayısıyla ben burada işi bulacağım. İş neydi? Kuvvet çarpı yol. Enerjideki değişim son enerjiden ilk enerjiyi değişi çıkaracağım. O zaman nedir? Başlangıçta dengede diyor. Dengede dediği için ilk kinetik enerjileri 0. O zaman bunların son kinetik enerjilerini bulmam yeterli. O zaman bunu EK için yazmış olalım. O zaman EK için yazıyorum bakın. Kuvvet kaç? İpteki gerilme neyse cisme etkileyen kuvvet o kadardır. Ağırlığı yani. Kaç Newton'muş? 20 Newton. O zaman kuvvet 20 Newton çarpı ne kadar yol aldı? 40 santim. Öbürünü yazıyorum arkadaşlar. EL. Bu cisim 8 Newton'luk bir kuvvet ipte gerilme oluştuğuna göre demek ki ağırlığı 8 Newton. 8 Newton çarpı ne kadar yol aldı? 10 santim. Oranladım. Santimler gitti hocam. Burada niçin santimleri metreye çevirmedik? Oran soruyor. Oran sorduğu için santim santimi ne yaptı? Götürdü. Şu yukarıdaki sıfırla aşağıdaki 10'un sıfırı gitti. Şu 4 ile aşağıdaki 8'i sadeleştirdim 2. 20 ile 2'yi sadeleştirdim 10. O zaman EK bölü EL oranım kaç çıktı sevgili arkadaşlar? 10 olarak karşıma çıkmış oldu. Ne yaptım? 20 çarpı 40, 8 çarpı 10 dedim. Şu yukarıdaki sıfırla aşağıdaki sıfırı götürdüm.
Dolayısıyla 4 ile 8'i sadeleştirdim. 2 yukarıda 20 kalmıştı. 22'ye böldüm. 2 olarak oranım karşıma çıktı. Güzel arkadaşlarım. Anlamadığınız yerleri tekrar tekrar ne yapıyorsunuz? Videoyu durdurup izlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Evet, bir başka örneğe geldim arkadaşlar. Bu örnek bana ne diyor? Diyor ki sürtünmeli ortamda. Ha, demek ki burası önemli. Bu ortam nasıl ortammış? Sürtünmeli ortammış. Sürtünmeli ortamın altını ne yapıyorum? Çiziyorum. Durmakta olan cisme durmakta dediği için ilk hızı 0. F kuvveti 3 saniye uygulanıyor. 3 saniye uygulanıyor. Buna göre yapılan iş kaç jüldür? Yapılan iş neydi? Biraz önce söyledim arkadaşlar. Kuvvet çarpı yol. Yatay kuvvet 10 Newton. Bir de sürtünmeli. O zaman sürtünme kuvveti harekete ne yöndeydi? Ters yöndedir her zaman. FC. FC neydi hatırlayalım dinamikten. FC eşittir. Yatay olduğu için cisim mg çarpı K. O zaman FC'yi buluyorum. M'i kaç? 2. Yer çekilmesi 10 çarpı K'yı vermiş 0.1. O zaman şu virgüldeki sıfırla şu sıfırı attım. Kaç Newton çıktı sürtünme kuvveti? 2 Newton. Demek ki bu tarafa doğru 2 Newton. O zaman net kuvvetim F net diyelim şuna. W eşittir. Net kuvvetim 10'dan 2'yi çıkardım 8 Newton. Çarpı alınan yol. Şimdi alınan yolu bulabilmem için yine ya ivmeyi bulmam lazım öncelikle. İvmeyi bulmak için neydi? F net eşittir M çarpı A'ydı. Net kuvvet 10 eksi 2 eşittir. Kütlesi 2 çarpı A. Buradan 10'dan 2'yi çıkardım 8. 2'ye böldüm. A eşittir 4 metre bölü saniye kare olarak karşıma çıktı. O zaman şuraca hız zaman grafiğini çiziyorum arkadaşlar. Ne grafiğini çizdim? Hız zaman grafiğini çizdim gördüğünüz gibi. Durmakta dediği için sıfırdan başladım. Kaç saniye hareket etmiş? 3 saniye. İvmesi kaç çıkacak? 4. Neyi 3'e bölersem 4 çıkar? Tabii ki. Ne diyorsunuz cevap? 12. Süper. O zaman bunun hızı 12'ymiş. Bu altında kalan alanda alınan yolu verirdi. O zaman üçgenin alanından buradan 12 çarpı 3 bölü 2. 2 ile 12'yi sadeleştirdim. 6. 6 kere 3 18 metre yol almış. Getirip yerine yazıyorum. Net kuvvetim neydi? 10 eksi 2 çarpı 18. O zaman yapılan iş 8 çarpı 18. 8 çarpı 18, 8 kere 8 6, 1 kere 8 16, 8 kere 8 64.
8 kere 1 8, 1 de elde 8, 6 de elde var, 144 joule olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Bunu da unutmuyorum. Evet, önce ne yaptım? Hocam bir daha tekrar eder misin diğer arkadaşlar için söylüyorum. Önce sürtünmeli dediği için sürtünme kuvvetini buldum. Sürtünme kuvveti neydi? Yatay bir kuvvet etki ettiği için cisme, cismin ağırlığı mg çarpı K. M'i kaç? 2. Yer çekimi ivmesi 10. K'sı 0,1, 2 Newton çıktı. Net kuvvet o zaman 2 Newton'dan ivmeyi buluyorum. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvet 8 çarpı kütlesi 2 çarpı A. O zaman 8 bölü 2 4. İvmesi 4 çıktı. Hız zaman grafiğinden alınan yolu bulacağım. Geçen süre 3 saniyeymiş soruda vermiş. İvmesinde 4 çıkması gerekiyor. Eğimi ivmeyi verirdi. 12 bölü 3 4. Demek ki hızı da kaç oldu? 3 saniye sonunda 12. Altında kalan alanı buldum. 12 çarpı 3 bölü 2. 12 çarpı 3 bölü 2 36 bölü 2'den 18 metre. O zaman yapılan net iş net kuvvet çarpı alınan yol. Net kuvvet 8. Alınan yol 18 metre. 8 çarpı 18 eşittir 144 joule olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet, bir başka örneğimiz bize ne diyor arkadaşlar? Durmakta olan cisme KLM yolu boyunca sabit F kuvveti uygulanıyor. KL arası sürtünmeli ve uygulanan sürtünme kuvveti F bölü 3 büyüklüğündedir. Buna göre L noktasında geçerken cismin kinetik enerjisi M noktasından geçerken kinetik enerjisi EM'dir. Oranı kaçtır? Yine aynı şekilde yapılan iş arkadaşlar enerjideki neye eşittir? Değişime eşittir. Başlangıçta durmakta dediği için ilk kinetik enerjisi 0. O zaman L'ye kadar yapılan işi bulursam L'deki kinetik enerjisini bulmuş olurum. Sürtünme kuvveti ne kadarmış? Vermiş. F bölü 3'lük bir kuvvet. O zaman buradan yapılan işi buluyorum. F net çarpı alınan yol. Yapılan net iş F eksi F bölü 3 çarpı 3x. Alınan yol. O zaman buradaki nedir? 3 ile F'i payda işledim. 3F eksi 2F 2F bölü 3 çarpı 3x. 3'ler birbirini götürdü. Burada yapılan iş 2Fx. Bu 2Fx nerede yapılan iş? L'de. L'de yapılan iş ne demektir? L'deki kinetik enerjiden K'daki kinetik enerjiyi çıkar demektir. Başlangıçta durduğu için K'daki kinetik enerji 0. O zaman bu L'deki kinetik enerjiyi verdi. L'deki kinetik enerji 2Fx'miş arkadaşlar. Şimdi aynı yolu M için deniyorum. Başlangıçtan M'ye kadar bakıyorum. L'den değil de başlangıçtan bakarsam daha kolay. Çünkü burada bir hızı var. Ama başlangıçta hızı neydi? Sıfırdı. O zaman ne diyeceğim? EM eksi EK. EK 0. Direkt EM'yi verecek. O zaman yapılan işi tekrar buluyorum. Buraya kadar yapılan iş bulmuştum zaten. 2Fx.
Artı burada yapılan iş, sürtünme artık burada yok. F kuvveti var. F çarpı X. O zaman burada yapılan iş 3Fx. Bu 3Fx neye eşit arkadaşlar? Son enerji EM eksi ilk enerji EK'ya. EK neydi? Sıfırdı. Sıfırdı. O zaman bu EM'yi verdi. EM kaç çıktı arkadaşlar? 3Fx. Evet, benim L'deki enerjim 2Fx. M'deki enerjim 3Fx. O zaman EL bölü EM arkadaşlar ne çıkar? 2Fx bölü 3Fx. Fx'ler birbirini götürdü. 2 bölü 3 olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Evet hocam bir daha anlatabilir misin diyen arkadaşlar için bir daha anlatıyorum. Ne yaptım? Enerjideki değişim yapılan işi verir. Yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı yol. O zaman ben ilk önce EK arasındaki işi buluyorum. F net çarpı X formülüm. F ne kadar? F kuvveti var. Sürtünme kuvveti F bölü 3. O zaman F'ten F bölü 3'ü çıkardım. Ne kadar yol aldı? 3x. 3x bir yol aldı. F'ten F bölü 3'e çıkarırsam 2F bölü 3 çarpı 3x. 3'ler birbirini götürdü. 2Fx. Bu yapılan işi verdi. Enerjideki değişime eşit o zaman. Neredeki enerjideki değişim? L'deki enerjiden K'daki enerjiyi çıkaracağım kinetik olarak. K'daki kinetik enerji sıfırdı. O zaman bu direkt kime eşit oldu? L'deki kinetik enerji. Başlangıçtan yine sona gidiyorum. Yapılan işi buluyorum. Buraya kadar yapılan iş buldum 2fx. Burada yapılan iş F çarpı x. O zaman 3fx. Bu da enerjideki değişim eşit. Sondan başa. Sondakine M. M'deki kinetik enerjiden K'daki kinetik enerjideki farkı alıyorum. K'daki kinetik enerji 0. Çünkü durmaktaydı. O zaman bu M'deki kinetik enerjiyi verdi. M'deki kinetik enerji 3fx. L'deki kinetik enerji 2fx. O zaman 2 bölü 3 olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi geldim bir başka örneğe. Bu örnekte bana ne diyor arkadaşlar? Kendi içlerinde türdeş XY ve YZ çubuklarının boyları L bölü 2 kadardır. Sistem serbest bırakıldığında yer çekimi kuvvetinin yaptığı iş nedir? Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan işi soruyor. O zaman ben potansiyel enerjiyi bulacağım. Çünkü burada şu an cisim serbest bırakıldığında aşağı doğru düşer ve burada nedir? Yapılan iş enerjideki değişime eşit. Enerjideki değişim o zaman hangi enerji burada? Potansiyel enerji. Şimdi o zaman bakalım. Şu cismin ağırlık merkezi burası. Aşağı doğru uzatıyorum bakın burayı. MG.
Şimdi aldığı yol şurası, yükseklik H. O zaman oradaki potansiyel enerjisi ne olacak? Yapılan işi bulacağım. Potansiyel enerjisine bakıyorum. Şimdi burası çubuğun tamamı L bölü 2 ise yarısı arkadaşlar, şu yarısı nedir? L bölü 4'tür. O zaman karşısı olduğu için sinüs L bölü 4 çarpı sinüs alfa gelir buraya. O zaman bunun potansiyel enerjisi mg çarpı L bölü 4 çarpı sinüs alfadır. Buna W1 diyeyim. Şimdi W2'yi bulayım, diğer ikinci çubuğu. İkinci çubuğa bakıyorum. İkinci çubuğun ağırlık merkezi burası. Bunun aşağı olan uzaklığı burası. Şimdi burası kaç M? G 2mg. O zaman şu yüksekliği bulmam lazım. Şimdi bakın bunun tamamı L bölü 2 idi. O zaman şuradaki yarısını alırsam arkadaşlar L bölü 4 olur. Şimdi L bölü 4 ve şurası bakın tamamı L bölü 2. O zaman L bölü 4 artı L bölü 2 yaparsam 2 ile payda eşitlersem 3L bölü 4 olarak karşıma çıkar. Burası 3L bölü 4 ise ben sinüsünü alacağım. O zaman burası 3L bölü 4 çarpı sinüs alfa. O zaman bunun yapılan işi 2mg çarpı 3L bölü 4 çarpı sinüs alfa. Benden toplam enerjiyi bulmam kuvvetin yaptığı iş demektir. Çünkü iki tane kuvvet var. Mg kuvveti ve mg kuvveti. 2mg ve mg. O zaman bunları topluyorum. M L çarpı sinüs alfa bölü 4 birincisi. İkincisi 2 ile 3'ü çarptım 6mg L çarpı sinüs alfa bölü 4. 6 burada, 1 de burada var arkadaşlar. 7. O zaman neymiş? 7 bölü 4 M L çarpı sinüs alfa olarak karşıma ne yapar? Çıkar. Burada yapılan iş. Hocam çok güzel bir örnek. Bir daha anlatabilir misiniz diyen arkadaşlar için bir daha anlatıyorum. Çubuklar kendi içlerinde türdeş. Kendi içlerinde türdeş olduğu için kendi ağırlık merkezlerinin yere olan uzaklıklarını buldum. Ne yaptım? MG. Bunun ağırlığı çubuğun tamamı L bölü 2 ise yarısı L bölü 4'tür. Ağırlık merkezinin yere olan yüksekliği yani potansiyel enerjisinin H'ı bulacağım. L bölü 4 çarpı karşısı olduğu için sinüs, sinüs alfa. O zaman bunun potansiyel enerjisi mg çarpı L bölü 4 çarpı sinüs alfa oldu. Buraya geldim. 2M'in ağırlık merkezi orta noktası 2mg.
O zaman yere olan yüksekliğine bakacağım. Şimdi L bölü 2 çubuğun yarısı L bölü 4 eder. Şuradaki çubuk da L bölü 2 idi tamamı. O zaman L bölü 4 artı L bölü 2'yi topladım. 3L bölü 4. Sinüsünü alacağım. 3L bölü 4 çarpı sinüs alfa. O zaman çubuğun toplam potansiyel enerjik değişim yer çekimine karşı yaptığı işi verir. O zaman ML çarpı sinüs alfa bölü 4 artı 2M çarpı 3 6 mg çarpı L çarpı sinüs alfa bölü 4'ü topladım. 6 bir de burada 7. 7 bölü 4 ML çarpı sinüs alfa olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Bu da bir örnek çeşidi olarak ne yaptık? Çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi kısa bir sürede iş gücü enerji ile ilgili bir hayli örnek ne yaptık? Çözdük. Bu örnekleri umut ediyorum ki ne yaptınız? Anladınız. Anlamadığınız yerleri yorum kısmında yazabilirsiniz ya da hakkımızdaki kısmında mail adresime girip oradaki mail adresimde bir önceki arkadaşımızın yaptığı gibi bu tür örnekleri bana yollarsanız ben sizlere bunları ne yapar? Çözümünü yollamış olurum YouTube kanalımda. Sizleri çok seviyorum ve ne diyoruz arkadaşlar? Fizikle kalın diyoruz.